Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı üçüncü Ünite Hazırlık Çalışmaları Metni Etkinlik Cevapları Sayfa yetmiş bir. altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı üçüncü Ünite Hazırlık Çalışmaları Metni Etkinlik Cevapları. altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı Sayfa yetmiş bir Cevapları. Soru: Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin alkollü içkinin zararını ifade eden bir hadisini bulup defterinize yazınız. Cevap: Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sarhoşluk veren her şey haramdır. Müslim, Eşribe yetmiş üç. Soru: Alkollü içki içmenin zararları nelerdir? Araştırınız. Edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Fiziksel zararları. Karaciğer hastalıklarına siroz, mide sorunlarına, beyin ve sinir sistemleri bozukluklarına neden olur. Psikolojik zararlar, depresyon, kaygı bozuklukları ve bağımlılığa yol açabilir. Toplumsal zararları, aile içi sorunlara, iş kaybına ve trafik kazalarına sebep olur. Dini zararları, İslam'da haram kabul edildiği için kişinin manevi hayatına zarar verir. Soru: Genel ağdan sigaranın zararları ile ilgili bir araştırma yapınız. Araştırma sonucu öğrendiklerinizi sunu haline getirerek sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde sigaranın zararları, fiziksel zararları, akciğer kanseri, kalp hastalıkları, bronşit ve diğer solunum yolu hastalıklarına yol açar. Ekonomik zararları, hem bireysel hem de toplumsal kaynakların israfına neden olur. Toplumsal zararları, pasif işçilik nedeniyle çevredeki insanlara zarar verir. Soru: Kumar oynayan kişiye ve topluma zararları nelerdir? Araştırınız. Cevap: Kişisel zararları, maddi kayıplara, aile içi huzursuzluğa ve bağımlılığa yol açar. Toplumsal zararları, toplumsal güvenin azalmasına, hırsızlık ve dolandırıcılık gibi suçlara neden olabilir. Dini zararları, İslam'da haram kabul edilen kumar, insanın manevi hayatını olumsuz etkiler. Soru: Zararlı alışkanlıkların birey ve toplum üzerindeki etkilerini konu alan karikatür, resim, afiş ve benzeri dokümanlar bularak bunları sınıf panosunda sergileyiniz. Cevap: İnternetten ve çeşitli kaynaklardan zararlı alışkanlıkların etkilerini gösteren görseller bulunabilir. Örnek afişler sigara öldürür, alkol ve kumar hayatı yıkar, sağlıklı gelecek için zararlı alışkanlıklardan uzak durun. Bu dokümanlar farkındalık oluşturmak için sınıf panosunda sergilenmelidir. Soru: İslam dininde kul hakkı neden önemlidir? Araştırınız. Cevap: İslam kul hakkını büyük önem verir ve başkalarına zarar vermeyi şiddetle yasaklar. Kul hakkı Allah tarafından Affedilmeyen haklardan biridir. Mağdur olan kişinin affetmesi gerekir. Toplumsal barış ve huzurun sağlanması için insanların birbirine adil davranması esastır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimin üzerinde bir kardeşin hakkı varsa dinar ve dirhem bulunmayan kıyamet gününden önce o haktan kurtulsun. Buhari Müzalim on. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.